Serkan Güleç, Yeşilyurt Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü Gelir Şefi. Yeşilyurt Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü olarak çalışan, proje üreten, sinerji oluşturan, kaynakları doğru ve verimli kullanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunan müdürlük kapsamında iki adet veznemiz bulunmaktadır. Veznelerimiz Malatya Büyükşehir Belediyesi zemin katında ve Maçli karşısında vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuştur. Veznelerimizde iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu kapsamında alınması gereken çevre temizlik ve ilan reklam vergileriyle bin üç yüz on dokuz sayılı Emlak Vergisi Kanunu kapsamında alınan emlak vergilerinin tahakkuk ve tahsilat işlemleri yapılmaktadır. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle fiziksel teması en aza indirmek maksadıyla son ödeme tarihi otuz Kasım iki bin yirmi olan emlak, çevre temizlik ve ilan reklam vergilerinizi yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi tarihlerinde gerçekleştirebileceksiniz. Yani hafta sonu cumartesi ve pazar vatandaşlarımızın hizmetinde olacağız. Aynı zamanda yedi bin iki yüz elli altı sayılı bazı kanunlarda değişiklik yapılması ve yapılandırma ile ilgili kanun kapsamında veznelerimiz gerekli müracaatları da alacaklardır.